İsrail Yurtiçi Gizli Servisi Shin Bet'in olası bir misilleme saldırısına karşı Kudüs'teki yeraltı sığınağını aktif hale getirdiği bildirildi. İçinde komuta ve kontrol merkezlerinin yer aldığı sığınağın, Başbakan Benjamin Netanyahu ve üst düzey yetkilileri İran tehdidinden korumak amacıyla kullanılacağı aktarıldı. Yaklaşık 20 yıl önce inşa edilen sığınak, eğer hizmete sunulursa 7 Ekim'den beri ilk kez kullanılmış olacak. İsrail'in yurtiçi gizli servisi Shin Bet'in İran ve Hizbullah misillemesine karşı Kudüs'teki yeraltı sığınağını Başbakan Netanyahu ve diğer üst düzey yöneticiler için hazır hale getirdiği bildirildi. Yaklaşık 20 yıl önce inşa edildiği belirtilen sığınağın, İran'ın elindeki silahların isabetine dayanıklı olduğu, komuta ve kontrol kabiliyetine sahip olduğu ve Tel Aviv'deki Savunma Bakanlığı karargahına bağlı olduğu belirtildi. Ulusal Yönetim Merkezi olarak da bilinen sığınak, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının son 10 ayında hiç kullanılmadı. Herhangi bir saldırı tehdidi oluştuğu takdirde sığınağın da Gazze Savaşı'ndan beri ilk kez kullanılacağı bildiriliyor. İran, Lübnanlı müttefiki Hizbullah ve Hamas, geçen hafta Tahran'da Hamas lideri İsmail Haniye'yi öldüren saldırıdan İsrail'i sorumlu tutuyor. 2006'daki İsrail-Lübnan Savaşı'nın ardından kurulan sığınağın tam yeri ya da kaç metre derinlikte olduğu bilinmiyor. Times of Israel'in aktardığına göre yüzlerce kişilik kapasiteye sahip olan sığınak ihtiyaç halinde siviller için de koruma amaçlı kullanılabilir. Hamas lideri İsmail Haniye'nin Tahran'da suikast sonucunda öldürülmesinin ardından İsrail ve ABD olası misillemelere karşı alarm durumunda. Amerikan medya kuruluşu Axios, ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın İran ve Hizbullah'ın 24 ila 48 saat içinde İsrail'e saldırabileceğini söylediğini aktarmıştı.